Muhalefet erken seçimi tekrardan dillendirmeye başladı. Eğer bugün bir erken seçim olursa hangi partiye oy verirsiniz?
Tabii ki AK Parti.
Neden AK Parti?
Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz öncesini yaşadığım için, bildiğim için, koalisyon hükümetlerinin ne demek olduğunu çok iyi bildiğim için, iktidarın da e, on sekiz yıllık geçmişte, geçmişten günümüze yapmış olduğu çalışmalar gözle görülür bir çalışma olduğu için bence Türkiye iyi gün, iyi yolda ilerliyor. Şu anda e, Türkiye'de gözle görülür bir değişim var. Bilmiyorum, yeni nesil bunu iki bin doğum, iki binden sonraki doğumu olanlar, doğum, doğmuş olanlar bunu pek göremeyebilir ama baktığın zaman önceden parayla zor ambulans tahsis edilirken şu anda helikopter en ücra köşelere bile helikopter ambulans iniyor, kalkıyor.
Helikopter ambulanstan bahsediyorsunuz fakat asgari ücretle, ücretle insanlar geçinemiyorlar.
Doğrudur. Kim geçinemiyor?
En basit aile bile faturalarını ödemekte çok zorlanıyor.
Bir dakika, bir dakika şöyle bir şey yapalım kameralar önünde. Çevirelim şuradan geçenleri, soralım önce. Asgari ücretli mi çalışıyorsun? Kaç para maaş alıyorsun? Ondan sonra kullandığı telefona bakalım.
Beyefendi yirmi birinci
Çevir.
Kullandığı telefona bakalım.
Tamam. Kullandığım telefon.
yirmi birinci yüzyılda biliyorsunuz maalesef iki bin liradan aşağı bir telefon bulmak imkansız.
Evet. Demek ki alım gücü var.
Alım gücüyle değil, teknoloji geliştikçe
Hayır. Hayır.
Telefon burada.
Alım ya o binde bir çıkar.
Asgari ücretle çalışıyorum.
Binde bir çıkar.
Üç tane çocuk var.
Evet.
Bugün bir hastaneye gidiyorum. Sağlığı, sağlığı devrimleştirdiniz.
Evet.
Hastaneye gidiyorum. Bugün eczaneden çıktığın zaman yüz lira bir kere ilaç parası var. Beş kalemde.
Amcacığım çok güzel, haklısın.
He.
iki bin öncesi de hastane kuyrukları vardı, muayene kuyrukları vardı.
Ya kuyruk vardı ama.
Ben yaşadım bunları.
Tamam kuyruk vardı. Ben de yaşadım.
Benim yaşım kırk. Ben gözden muayene oldum.
Benim yaşım kırk sekiz. Evet.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında gözden muayene olmaya gittiğimde Çekirge Devlet Hastanesi'nde saat on ikide sıraya girdim, on sekizinci sıradaydım göz muayenesinde. Bir kişi ilaç muayene sırasına girerken öbürü eczaneye ilaç kuyruğuna giriyordu. Bugünleri gördük biz.
Ben bir soru sorayım size. Koalisyon hükümetlerinin bir yararı olmayacağını söylüyorsunuz bu ülkeye. bin dokuz yüz doksan beş yılında Refah Yol hükümeti vardı. Refah Partisi de Doğru Yol Partisi. O gün efsane bir başbakan vardı. Necmettin Erbakan. Yani doğru işler yaptılar.
Doğru işler yaptı ama balans ayarıyla da alaşağı edildi.
Niçin şu anda
yirmi dört Yap, yapamaz abi.
şu anda ne için yapamaz koalisyonlar?
Niye?
neden yapamaz abi?
Şu anda yapamaz. Şu anda koalisyon hükümeti hiçbir başarı elde edemez. Çünkü çift başlılıkları biz zamanında gördük. Çift başlı hükümetlerde biri sağa çekerken öbürü sola çeker.
Siz ne düşünüyorsunuz?
İki tane öküzü
Valla şu anki hükümet her şeyi allak bullak etti.
et.
Benden taraf değilsen her türlü zulmü sana reva görüyorum.
Et. Etmiyor. Hayır, alakası yok. Alakası yok.
Görüyorum, ben yaşadım kardeşim. Benim iş yerimi bile geldi kapattı.
Ne yaşadın abi? Memleket neresi abi?
Ben Bursalı sayılırım.
Memleket.
Bu vatan her yeri bizim.
Tamam.
Sırf adam başka partiden diye muhalefet diye geldi. Adamın iş yerini ya kapattı.
Nerede iş yerin vardı abi?
Otosansitin orada.
Otosansın orada. Niye kapattı abi? Ne eksiğin vardı abi?
Sırf patronu muhalef, muhalefet siyasetçi olduğu için.
Kap durup. Hayır abi, alakası yok. Durup dururken bir iş yeri kapatılmaz. Onunla alakası
İnsanlar muhalif diye cezaevlerine giriyorlar.
yok. Hiç alakası yok. Bu ülkede rahatlıkla Cumhurbaşkanı'nı eleştirilebilen tek ülke Türkiye'dir.
Ağza alınmayacak kelimeler. Neymiş? Fikir özgürlüğü. Böyle bir şey yok. Ben senin oyu vermiş olduğun oyuna, seçmiş olduğun Cumhurbaşkanına veya Başbakanına veya siyasi partine nasıl bir saygı gösteriyorsam AK Partili olarak da aynı saygıyı görmek isterim. Şimdi kahvede oturuyoruz. Siyaset aslında kahve köşelerinde yapılıyor. Kahvede oturuyoruz. Bir masada dört tane çok samimi arkadaş, eskiye dayalı bir arkadaş oturup masada tek konuda enfikir olamıyorsak, enfikir olamıyorsak Türkiye'de her şey değil.
Herkes hemfikir olmak zorunda değil ki beyefendi.
Ama bak şimdi bak.
Farklı fikirler olmak zorunda.
Eksisini de konuşmak gerekiyor. Artısını da konuşmak gerekiyor.
Eksisini konuşuyor musunuz?
Eksisi, evet, Türkiye'de eğitim sıfırdır.
Başka?
Ben ekonomik olarak güçlüyüz.
Ekonomik olarak ne düşünüyorsunuz? Ekonomini güçlü müyüz?
Demin söyledim. En, en basit örnek verdim. Bugün ben ee, ya döviz artabilir.
Dövizin peki bu kadar artmasının sebebi ne olarak?
O dış destekli. Ona bir şey diyemem.
Abi ben bir, bir soru daha soru yönelteyim size. Biliyorsunuz altı ay önce iktidar e, esnaf zor durumda olduğu için vatandaşa bile e, altı ay ödemesiz ama faiz kredisi verdi.
Covid destek kredisi verdi.
Faizli kredi verdi.
Faizli değil.
Peki neden bu kredileri verdi?
Ben de kullandım o krediyi.
Niye verdi bu kredileri o zaman?
Covid destek kredisi verdi. Ben de kullandım. on bin lira kredi çıktı.
Niçin verdi o zaman? Vatandaşın ekonomik durumu iyiyse neden ekonomi iyi diyorsunuz ya?
Ekonomi iyi olduğu için mi verdi?
Şimdi Covid'den dolayı, Covid'den dolayı bazı esnafların dükkanları kapatıldı. Covid yayılmaması gerek, yayılmaması amacıyla. Dolayısıyla esnaf bu konuda iş yapamadı. Küçük esnaflarda çalışan işçiler işsiz kaldı. Bir ay, iki ay çalışamadı. Devlet de bunları göz önünde bulundurarak Covid destek kredileriyle devlet bankalarından kredi verdi. altı ay ödemesiz otuz altı ay taksitle. Ve çok cüzi bir faizle verdi. Ben aynı krediyi kullandım. on bir bin iki yüz kırk üç lira geri ödemesi var.
Peki ben size şahsi olarak bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Kadına cinayetlerle ilgili meclise onanması için bazı projeler, bazı kanun önerileri yapılıyor. Yani bunların onaylanması isteniyor.
Evet.
Peki bunlar neden reddediliyor?
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız bayan. Doğru mu? Ben çoktandır haber izlemiyorum ama Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız bayan. Bayanlara verilen Türkiye'deki özgürlük hiçbir kişiye verilmedi şu ana kadar. Evet. Bugün bayan geçerken şöyle baktığın zaman bu bana tacizde bulundu dedim, bittin. Yanlışsam yanlış değil. Bana gıcık kaptı. Dedi ki bu bana tacizde bulundu. Aradı yüz elli beşi. Bittin. Bittin. Yani bayandaki özgürlük Avrupa ülkelerinde yok. Şu anda Türkiye'de bayana verilen özgürlük. Ha, kadın cinayetlerine gelelim. Evet. Kadın cinayetleri olmaması gereken bir şey ama ülkemizde daha önce de oluyordu. Şu anda sosyal medya çok geliştiği için, teknoloji ilerlediği için önceki olanlar bu kadar göz önüne gelmiyordu. Haber niteliği bile taşımıyordu. Şimdi internet sitelerinde, televizyonlarda çatır çatır bayanlarla alakalı, kadın cinayetleriyle alakalı haberler yapıyor.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bu iktidar geldiği geleli kadın cinayeti de her şey aldı başını.
Önceden de vardı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bu kadar yoktu kardeşim.
Vardı, vardı. Önceden de vardı.
Ve, ve bu kadar da cezalar Vurdum duyulmaz ya, adamların umurunda değil ya.
Vardı. Vardı. Önceden de vardı ama teknoloji bu kadar gelişmiş olmadığı için göz önünde bulundurulmuyordu. İnternet sitesi bu kadar yoğun kullanılmıyordu. Facebook, sosyal medya, Instagram bu kadar yoğun kullanılmıyordu. Ne bileyim işte televizyonlar bu kadar yaygın değildi. Bugün kırsala haber kameramanı gitmiyordu. En basiti ben size şundan örnek vereyim. Bursa Orhaneli yolu. elli yıllık bir acı. Ne yazmış adam gelin arabasının arkasına? Aşkımız Orhaneli yolu gibi olsun bitmesin. Niye? yirmi senedir Orhaneli yolu bitmiyor. Gittikleri kat ettikleri yol on kilometre. Eskiden de çok kaza oluyordu ama sosyal medya olmadığı için bu kadar gündeme gelmiyordu. Ölümlü kazalar çok oluyordu.
Güzel bir şey söylediniz. Orhaneli yolu bitti şu anda.
Bitiyor abi. Bitecek abi.
yirmi yıldır bitmiyor.
Bitecek, bitecek, bitecek.
Biz Kıbrıs'ta
Muhalefet, muhalefet erken seçimi dillendiriyor. Eğer bugün bir erken seçim olsa kime oy verirdiniz? Hangi partiye oy verirdiniz?
AK Parti'ye verim de erken seçim isteyen bir siyasetçi o zaman gitsin milli sinete dönsün. Madem öyle o kadar ekonomi düşünüyor veya halkı düşünüyor. Dönsün milli sin, sini millete, alsın cevabını.
Neden AK Parti'ye oy verirdiniz?
Ee, vatanın birliğini, düzenini savunuyor. Ülkenin menfaatini savunuyor. Ha tamam, aşağı kademedekilerden hani lider bazında sağlam insanlar yok ama yukarıdakiler sağlam.
Sadece AK Parti mi milletin iyiliğini düşünüyor?
Lider. M H P de olabilir canım. O da onu, e, Cumhur İttifakı yani daha doğrusu. Cumhur İttifakı.
Neden C H P, İYİ Parti veya diğer partiler değil, Saadet Partisi değil?
Ya daha önce Saadet Partisi'ne oy verdim. Ama ya onlar da şu anda öyle pek milli duruşları yok. Ondan.
on sekiz yıldır aynı iktidar söz konusu. Halkın belirli bir kesimi artık bir değişiklik istiyor. Sizce değişiklik gerekli mi?
<laughs> Yani bence iyi gidiyor gayet. Yani ben memnunum yani. Yani on sekiz yıl önce ben bu kadar e, refah seviyem yüksek değildi yani. Evim yoktu. Arabam yoktu on sekiz yıl önce. E şimdi çalıştık, kazandık. Yani.
İnsanlar ekonomik olarak zorluk çektiklerini dile getiriyorlar.
Ya zorluk her zaman var.
Faturalarını ödeyemediklerini söylüyorlar.
Her zaman, her zaman, her zaman zorluk var. Ama gayretli olmak lazım, çaba sarf etmek lazım. Yan gelip yataraktan kimse kimseye bir şey vermez.
Muhalefet erken seçimi dillendiriyor tekrardan. Bugün bir erken seçim olsa hangi partiye oy verirdiniz?
İYİ Parti.
Neden? Neden İYİ Parti'ye oy verirdiniz?
Milliyetçi, yani seviyoruz yeni bir yüz, Meral Akşener. Toplumda kadınlar biliyorsunuz çok eziliyor. O yüzden e, siyasette de, top, e, siyasette de kadınların en az yüzde kırk düzeyinde temsil edilmesi lazım.
Hı hı.
Yani çünkü e, yaratılışın genetik algoritmasında kadının dönüştürücü gücü vardır yani kadim bilgilerde. O yüzden eskiden mesela bundan on beş bin yıl önce e, avcı toplayıcı gruplar tarım toplumuna geçmeden önce anaerkil toplumlar şeklinde yaşıyorlardı ve insanlar daha mutluydu. Şu anda özellikle son iki yüz yılda e, sanayi devrimiyle birlikte kadın ve erkek yaratılışındaki genetik algoritmadaki rollerini kaybetmiştir.
Artık bir iktidarda bir kadın görmek istiyoruz diyorsun.
Kesinlikle, çünkü Tansu Çiller hatırlayın doksan altı Temmuz'da kuruldu, doksan yedi Haziran'da gitti Refah Yolu hükümeti ve asgari ücrete yüzde yetmiş zam aldım. E, ben o zaman otuz liraydı maaşım, elli liraya çıkmıştı ve mobilyaları değiştirmiştik. Ben şimdi elli yaşındayım, emekli olamıyorum. Anayasal hakkımı devlet bana vermiyor. Bu ülkeyi yönetenlere buradan sesleniyorum. Bizim en büyük hakkımız olan emeklilik hakkımızı şu anda devlet meşruiyetini kaybetmiştir. Devletin içinde hangi siyasi parti olduğu önemli değil. Benim için hepsi aynı. Ama benim umudum Meral Akşener'de. Ve on sekiz yıldır hükümette iktidar olan parti tarım politikası konusunda master ölçekli plan gerçekleştirememektedir. Bu ülkede soruyorum siyasetçilere, Devlet Planlama Teşkilatı ne işe yarıyor bu ülkede? Bu ülkede tarım konusunda master ölçekli planlar yapmak lazım. Bugün Hollanda dediğimiz ülke atıyorum Konya kadar ama tarım ihracatı atıyorum iki yüz milyar. Biz sekiz katı büyüklüğündeyiz ekilebilir alan olarak. Bizim daha yirmi beş milyar dolara yeni ulaştık. Bu rezilliktir. Bunu bana bu ülkeyi yöneten siyasetçiler açıklasın. Özellikle C H P ve A K P. Çünkü e, Meral Akşener sevgili ablamız üç yıllık bir partidir ve önünün açılması gerekir. Ve Meral Akşener iktidara gelirken, yani iktidara derken, derken pardon, seçilirken ne kadar engellemeye çalışıldığını ve C H P bunlara milletvekili göndermek zorunda kaldı. Demokrasi adına doğru bir adım atmıştır. Ee, bu ülkede sağ partiler hiçbir zaman halkı düşünmemiştir. Devlet bugün en büyük soyguncu olmuştur. Açık ve net söylüyorum.
Ben Diyarbakırlıyım. Versem ben AK Parti'ye vereceğim.
Neden AK Parti'ye verirsiniz?
Şimdi iyisini yaptığı için ben AK Parti'ye veririm.
Diğer partiler işlerini yapmıyorlar mı?
Benim hiç yani böyle bir şeyim olmaz yani. Bak ben Diyarbakırlıyım, ben Kürdüm ama AK Parti'ye veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, H D P veya Saadet Partisi'ne neden vermez?
Yok yok, zaten Cumhur, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yani H D P hiçbir farkı yoktur yani. Cumhuriyet Halk Partisi dediğin zaman H D P'tir, H D P dediğin zaman Cumhuriyet Halk Partisi'dir yani.
Muhalefet erken seçimi tekrardan dillendirmeye başladı. Bugün bir erken seçim olsa hangi partiye oy verirdiniz?
Bu, yani iktidara olan partiye oy verirdim.
AK Parti'ye mi verirdiniz?
Evet.
Neden peki? Neden ona verirdiniz?
Vallahi nedenini sıralamakla bitmez. Nedeni çok.
Mesela örnek verebilir misiniz?
Hangi birini sayayım size? Yani
Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti veya başka partiler değil de AK Parti.
şimdi şöyle bir şey. E, yani ülkemizin bu e, şey bakımından hani bir ara hani şey e, diyordular ya, B K şeyinden dolayı.
B K sorunu.
B K sorunundan dolayı ben yani şey olarak, kişisel olarak yani AK Parti'yi düşünüyorum. Yani genelde yani e, ülke olarak savunan bir tarafı var. Diğerlerine bakınca pek yani bunu göremiyorum. Yani en büyük nedeni bu.
Ben kesinlikle AK Parti'ye verirdim. Yani genelde de ona veriyorum. İyi yönettiğini de düşündüğüm için AK Parti.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, Saadet Partisi veya diğer partiler değil de AK Parti?
Bana onlar dürüst gelmiyor açıkçası. Hani söylediklerine pek inanmıyorum da. O yüzden. Genel olarak o yüzden.
Erdoğan'ın bazı söylemleri toplum açısından e, yanlış bulunan söylemler var veya daha öncesinde farklı söylemlerde bulunup şimdi farklı söylemlerde bulunuyor. Bunlar hakkında ne söyleyebilirsin?
Yani bilemedim şu anda.
Yani çelişkili söylemleri var diyebiliriz yani.
Ya ben bilmiyorum pek o konuda hani en iyisi olduğunu düşünüyorum. Diğerlerine göre şu anlık en iyisi o. O yüzden hiçbir şekilde şaşmayı da düşünmüyorum. Her zaman AK Parti, Recep Tayyip Erdoğan.